ULAK Haberleşme bünyesinde beş G geliştirme çalışmaları devam ediyor. Konuyla ilgili yapılan açıklamada mevcut dört buçuk G altyapısının en verimli şekilde beş G'ye geçirilmesini hedeflendiği belirtildi.
ULAK Haberleşme beş G geliştirme çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda mevcut dört nokta beş G altyapısının en verimli şekilde beş G'ye geçirilmesi hedefleniyor. beş G dış saha ve bina içi saha denemelerinde hava arayüzünde yüksek hız sonuçlarına ulaşıldı. Sadece beş G baz istasyonuyla kapalı devre özel şebekelerde saha denemelerine de yakın zamanda başlanacak. Donanım ve yazılım ihtiyaçlarına yerli ve milli imkanlarla cevap verilmesi de temel öncelik. ULAK Haberleşme, endüstriyel kuruluşlar ve operatörlerle olan hazırlıklarını tamamlayarak dışa bağımlılığı azaltıp beş G'ye olabildiğince yerli ekipmanla geçmeyi hedefliyor. ULAK Haberleşme, Türkiye'nin her noktasında üç bine yakın dört nokta beş G baz istasyonuyla hizmet veriyor. Afet ve acil durum senaryolarına yönelik geliştirilen taşınabilir baz istasyonuyla da farklı araçlarla entegrasyon ve ihtiyaç olan bölgelerde hizmet veriyor. İletişimde beş G, dört nokta beş G hızından yaklaşık on kat daha fazla. İhale çalışmalarına da başlandı. İhalenin gelecek yıl gerçekleştirilmesi planlanıyor.